2021 yılı biz oyuncular için çok da parlak bir yıl değildi. Kayda değer bazı yapımlar karşımıza gelse de gerçek anlamda heyecan yaratacak yapımları çok görmedik. Ama 2022 yılı oyuncular için bomba gibi bir yıl olacak. Sizler için 2022 yılında çıkacak olan en iyi 10 oyunu derledik. Video hoşunuza giderse sizler için devamını hazırlamayı zevkle isteriz. Yorumlara görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Hadi oyunlara geçelim. Hayatta kalma oyunlarını birçok oyuncu sever. Özellikle simülasyon yönü zengin ve fantastik oyunlar her zaman sevilir. İlk oyunumuz dünyaca ünlü Ark Survival Evolved'ın ikinci oyunu Ark 2. İlk oyundan 5 sene sonra duyurulan oyunumuz ilk olarak The Game Award'da 2020 ödüllerinde sevenlerinin karşısına çıkmıştı. Bu oyun için heyecanlanmamızın en önemli sebebi oyunun ana karakterini Hollywood'dan tanıdığımız Vin Diesel'in canlandıracak olması. Şimdilik bildiğimiz en önemli bilgilerden biri bu. Üzgünüz ki hikaye ayrıntıları da şimdilik belli değil. Bir diğer dikkat çekici nokta da oyunun çok oyunculu çevrim içi bir moda sahip olacağı yönünde. MMO oyunları günümüzde çok fazla popüler olmasa da hala çok fazla oyuncu tarafından oynanan mükemmel yapımlar ayakta. MMO denilince akla doğrudan RPG oyunlar gelebilir. Ama ikinci oyunumuz MMO FPS türünde olan Destiny 2 ve 2022 yılında çıkacak DLC paketi Lightfall. Biraz Destiny 2'den söz edecek olursak kendisi 2021 yılının en çok oyuncuya sahip MMO oyunları arasına girdi. Aktif 984 binden fazla oyuncuya sahip ve toplam oyuncu sayısı 34 milyondan fazla durumda. Gerçekten dikkat çekici bir rakam. Lightfall geçen yıl çıkan Beyond Light ve bu yıl çıkan The Witch Queen DLC paketleri ardından üçlemeyi tamamlayacak son paket olma özelliğine sahip. Bungie Lightfall'da hangi karakterlerin olacağını açıklamasa da diğer iki DLC'de yer alan Eris Morn, The Drifter ve Exo Stranger'ın yanı sıra Witch Queen Savathun yer alacak. Mevcut hikayenin sonunu getirecek Lightfall'u merakla bekliyoruz. Simülasyon oyunları sevenler ve uzay meraklıları varsa 3. oyunumuz Kerbal Space Program 2 Intercept Games tarafından geliştirilen ve Private Division tarafından yayınlanan oyunumuz farklı tarzda bir uzay uçuş simülasyonu sunmayı amaçlıyor. 2015 yılında çıkan ilk oyununun direkt devamı olarak sunulan Kerbal Space Program 2 farklı farklı sebepler ile tam 3 kez ertelendi. Ama bu sefer 2022 yılında kesin yayınlanacak gibi duruyor. Oyunda çok oyunculu seçeneği, koloni kurma, farklı gezegenlere seyahat ve mod desteği gibi birçok yeni özellik de bulunuyor. Beklemeye değer bir yapım. Şimdiden alınacaklar listesine eklemeyi unutmayın. Yüzüklerin Efendisi'ni bilmeyen yoktur. Strateji oyunlarından gerçek zamanlı PvP savaşlarına kadar birçok oyunu gördük. Birçok Yüzüklerin Efendisi kahramanı ile oynadık. Ama aklıma dördüncü oyunumuz The Lord of the Rings Gollum gelmezdi. Yani Gollum ile oynamak çok ilginç ve bir o kadar da güzel olacak. Özellikle yayınlanan trailer videosunu incelediğimizde gizlilik ve kaçış üzerine bir oyun olacak gibi duruyor. Bu oyunda Gollum Sauron tarafından hapsediliyor Oyun boyunca da Barad-dûr'dan kaçış maceralarına eşlik ediyoruz. Sadece kaçış mekaniklerine değil, aynı zamanda Gollum'un iç dünyasını da deneyimlemiş olacağız. En güzel yanlarından biri de Smeagol ve Gollum kişilikleri arasında seçim yapabilecek olmamız. Aksiyon oyunlarını sevip de Batman serilerinden herhangi bir oyunu oynamayan yoktur galiba. Bazı Batman oyunları o kadar iyiydi ki kendisinden sonra çıkacak olan oyunların tarzlarına bile etki yaptı. Ama 5. oyunumuz Gotham Knights Batman sevenleri biraz üzecek. Çünkü bu oyunda Batman ölü. Batman öldükten bir yıl sonra Gotham City'de geçen oyunumuzda James Gordon'ın ölümünden sonra yozlaşan Gotham Polis Departmanı'ndan dolayı suç oranları fazlasıyla artıyor. Bu durum Batman'in müttefikleri Nightwing, Batgirl, Robin ve Red Hood'un dikkatini çekiyor. Tekrardan adaleti sağlamak için savaşa başlıyorlar. Bu dört karakteri de oynamak mümkün olacak. Yüksek ihtimal baş düşmanlarımız Gotham kadar eski suç örgütü, Baykuşlar Divanı ve Talons isimli suikastçı topluluğu olacak. Her yılın böyle en iyi oyunu olur ya, 2022 yılının en iyisi de Elden Ring olacak. Sadece fragmanlarının yayınlandığı zamanda bile içerik üreticilerinin büyük ilgisini çeken bir oyun oldu. From Software tarafından geliştirilen ve Bandai Namco tarafından yayınlanacak oyunumuz aksiyon rol yapma türünde bir yapım. Kadrosunda oyun yönetmeni Hidetaka Miyazaki ve Game of Thrones yazarlığı yapmış George Martin bulunuyor. Oyunda hayat verme gücü bile olan, hatta gökyüzünü bile kontrol edebilen yüzük yani Elden Ring hikayenin en başında yok ediliyor. Dünya karanlığa sürüklenirken oyunumuzun hikayesi de başlamış oluyor. Gerçekten bizi ve tüm dünyayı meraka sokan bir oyun. En son Kratos macerası 2019 yılında karşımıza gelmişti. Serinin 9. oyunu God of War Ragnarök de 2022 yılında PS4 ve PS5 için yayınlanacak. Son oyunda şiir tanrısı Baldur'u öldürdükten sonra olacağı tahmin edilen İskandinav tanrılarının ölümlerini anlatan bir dizi olayı göreceğiz. Bu seride ana kahramanlarımız Kratos ve tabii ki oğlu Atreus olacak. Eski Norveç semalarında oynayacağımız bu oyun birçok konsol oyuncusunu heyecanlandırıyor. Unutmadan PC'ye gelecek olan God of War oyunu ile ilgili bir video hazırladık. Onu isterseniz açıklama kısmına bıraktığımız linkten izleyebilirsiniz. Tahminimizce artık konsollar için gelen birçok oyun ileride PC'ye de gelecektir. İlk filmi DC hayranlarını üzse de ikinci filmi oldukça olumlu yorumlar alan Suicide Squad'ın çok iyi bir oyunu geliyor. Suicide Squad Kill the Justice League Rocksteady Studio tarafından geliştiriliyor ve Warner Bros. Interactive tarafından yayınlanacak. Aksiyon macera türüne hizmet eden oyunumuzda anti kahramanlarımız hepimizin bildiği Justice League ekibinin kötü halleriyle mücadele edecek. Aynı zamanda bu oyun Batman Arkham City'nin devamı olarak düzenlendi. Metropolis'te geçen Suicide Squad Kill the Justice League'de single oynanışın yanı sıra co-op oynamak da mümkün olacak.
Bu listede en çok merak ettiğim ve uzun süredir takip ettiğim Kore yapımı Chrono Odyssey 2022 yılında çıkması planlanan bir MMORPG. Konsollara ve tabii ki de bilgisayar için yayınlanacak olması ayrı güzel. Oyunda yer alan 12 tanrıya karşı gerçekten büyük bir savaş veriyoruz. Bu oyunu özel kılan da diğer MMORPG oyunlar gibi sadece çok oyunculu yöne odaklanmaması. Yani bize hikaye anlamında da güzel işler sunacak. Şimdilik detaylı gameplay videolarını göremesek de çıkan birkaç tane trailer videosu oldukça büyük bütçeli bir işin bizi beklediğini gösteriyor. Listemizin son oyunu da korku ve gerilim oyunlarını sevenleri mutlu edecek The Callisto Protocol. Daha önce Dead Space serisinde çalışan Glenn Schofield'ın kurduğu Striking Distance Studios tarafından geliştirilen The Callisto Protocol 3. şahıs bakış açısıyla oynadığımız bir korku temalı hayatta kalma oyunu olacak. Oyunun mekanı da çok fazla ilginizi çekebilir. Çünkü dünyada değiliz. Jüpiter'in uydusu Callisto'daki bir hapishanedeyiz. Bol bol hikaye göreceğimiz ve single bir oyun olarak oynayacağımız, galiba fazlasıyla da uzaylıyla mücadele edeceğimiz güzel bir yapım olacak. Bunlar 2022 yılında çıkması beklenen en iyi oyunlardan 10 tanesi. Sizler için daha farklı ve iyi oyunlarla ilgili videolar hazırlayabiliriz. Yorumlara yazmanız yeterli. Uygun fiyatlı ve güvenli alışverişin adresi etail.com.tr'yi ziyaret etmeyi unutmayın. Çünkü sizleri gerçekten güzel indirimler bekliyor olacak. En iyi oyunlardan ve güzel indirimlerden haberdar olmak için de sosyal medya hesaplarımızı takip edip kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere.